Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam etmekte ve şimdi sizlere Erzincan'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Başgöze Emlak'ın konu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Sami Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Hizmet ve sektörünüzden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyorum. Sami Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektedir efendim?
1997'den beri bu sektördeyiz. 97'den bu tarafa aynı sektörde hizmet ediyoruz.
Hizmet ediyorsunuz.
Evet.
Başgöze Emlak'ta verilen hizmetler nelerdir Sami Bey?
Valla yani yatırım, hem kiralama, iş yeri, arazi, arsa, bilmiyorum yani bir emlak sektöründe ne varsa.
Ne varsa tüm hizmetleri sunmaktasınız.
Evet.
Sami Bey, bu hizmeti kaç metrekarelik alanda sunmaktayız?
25 metrekare.
25 metrekarelik alanda bu hizmeti vermektesiniz.
Evet. Evet.
Kaç kişilik uzman kadroyla çalışmaktasınız efendim?
Benden beraber 4.
4 kişilik uzman kadro.
Evet. Evet.
Müşterilerin talep çıkartması doğrultusunda bu hizmeti hangi noktalara kadar ulaştırabilmektesiniz?
Valla Erzincan geneli.
Erzincan, çevre il ve ilçeler, Erzincan geneli olmakla birlikte.
Ha. Evet, evet, evet.
Size ulaşabilecekleri iletişim adresleri, web adreslerinizi alabilir miyiz sizlerden?
Zaten şeyimiz var, internet sitemiz var. Başgözeemlak.com. Cep telefonu numarası vermeye gerek var mı?
Tabii, verelim.
Ha, 0544 624 25 24 0532 522 77 86.
Numaralarından.
Evet, bir de sabit telefon numarası 212 55 56.
Tabii.
Hem faks hem telefon numarası.
Size her zaman ulaşabilmektedirler.
Evet, evet,
Yapmış olduğunuz çalışmalarla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız Sami Bey. Herkes tarafından bilinen işletme ve işletmecisiniz.
evet.
Fakat bu sektörde sizler de biliyorsunuz ki yalnız değilsiniz. Sizin gibi birçok firma bulunmakta.
Muhakkak tabii.
Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir efendim?
Valla dürüst çalışmamız. Yani Erzincan ufak bir yer. Burada herkes iyi kötü birbirini tanıyor. Biz dürüst çalışmamız yani muhakkak ne alan satan aldanır ne alan aldanır.
Güvenilir hizmet sunmanız.
Biz yani bir sigorta vazifesiyiz. Yani hem alan için hem satan için biz emlak sektörü olarak kendi yani emlakçılık olarak bir sigorta vazifesi görüyoruz. Burada da güven esasa dayalı muhakkak.
Tabii, kesinlikle.
Yani
Dediğimiz gibi sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız.
evet, evet.
Geleceğe yönelik plan ve projeleriniz var mı Sami Bey?
Geleceğe yönelik de tabii her kurumun, her işletmenin bir planı, projesi <laughs> var da o da şu anda açıklamayayım, bizde saklı kalsın.
Kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirebilmek aslında.
Ha, yani evet, evet, evet.
Buradan değerli müşterilerinize iletmek istediğiniz son bir mesajınız var mı efendim?
Vallahi müşterilere iletmek istediğimiz yani alan her zaman kârdadır. Bir atasözü var.
Satan 40 gün bolluk çeker, alan 40 gün darlık çeker.
Hı hı.
Yani emlak sektöründe altından da iyidir, dolardan da iyidir, eurodan da iyidir.
Hı hı.
En iyi yatırım aracı emlaktır.
Emlaktır.
Yani taşınmazdır. Dediğim gibi alan hiçbir zaman zarar etmez.
Kâra geçer.
Tabii muhakkak, muhakkak günümüz şartlarında.
Hı hı. Evet.
Ha burada da sıkıntılar yok değil. Sektörün sıkıntıları da var. O sıkıntıları da artık söylemeye bilmiyorum. Gerek var mı yok mu?
Bunu sizler başarılı hizmetlerinizi aşacağınıza eminsiniz.
<laughs> Muhakkak inşallah tabii.
Hı hı. Evet efendim, ben de henüz sizlerle tanışmamış değerli izleyicilerimize bir davette bulunmak istiyorum sizlerin yerine.
Hay hay.
Değerli izleyiciler, Erzincan'dan Başgöze Emlak'tan seslendiğimizi belirtmiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesi buraya bekliyoruz efendim. Kaliteli ve güvenilir hizmetleriyle burayı görmeniz bizlerin de mutlak tavsiyesidir. Zaten gelinip tanışıldığında fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim bizleri ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
İnşallah size de, siz de sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Siz de sağ olun.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Erzincan Başgöze Emlak'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında efendim.